Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir açılış yaptım. Ve değişik bir yerde çekiyorum videomu. Kitaplığımın önünde çekiyorum. Artık kitaplara bayağı bir bağlandım arkadaşlar. Bu yüzden bu e, kitap bağlamını kanalıma da yansıtmak istiyorum ve kitaplığımın yanında çekeceğim videomu. Videolarımı da diyebilirim, bazen çekebilirim. Neyse, kitap kargom geldi. Onu açacağız. Hazır mıyız? Şöyle ben açayım. Şuradan. Ev adresim gözükmeden. Ay. Evet. Kitaplar. Her neyse. Şunları da. Şunları yapıp hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle üç tane kitap var elimde. Kitaplarım hepsi harika. Ee, bir tane kitabı arkadaşım için aldım. Şu şekilde. Zaten bende var. Şöyle. Bir kitap. Bu arada B K M'den aldım ve üç gün içinde getirdim. Şoktayım. Çok güzel bir kitap zaten biliyoruz. Bende var. Şöyle. Bir posteri. Ay, görmeyenler için tekrar açayım. Şu arkadaşımın doğum günü için aldım. Ay, ters tutuyorum. <coughs> Biraz sesim bozuk arkadaşlar, kusura bakmayın ama video çekmem gerekiyordu. Daha fazla bekleyemezdim. Kitabımız da bu şekilde. Arkadaşımın tamam, bunu kenara bırakıyorum. Kendi kitaplarıma geldik. Wow. Wow, gerçekten wow. Oyuncak müzesi. Şöyle. Kutulu setini aldım. Evet, üç yüz üç T L'ydi sanırım tanesi. Açıyoruz hazırız. Bir dakika. Bunun maratonunu çekmemi ister misiniz? Bilmem, ister misiniz? Ah, şu an elimdeler. Aman Allah. O kadar güzel ki. Başlamak için sabırsızlanıyorum. Bir dakika. Dur bir dakika. İlk başta şuna bakalım. Defter. Şöyle bir alıntı. Ne var ki gece öldürdü diye. Güneş terk eder mi hiç gökyüzünü? Bak teninde dans ediyor küllerinden doğan güneş. Yeter. Şöyle göstereyim. Sabırsızlanıyorum şu kitap okumak için. Ay, hazır değilim bunu görmek için. Çok güzel. Şöyle. Neyse, abartmayalım. Ama abart-, abartılacak kadar güzel. Elimde. Canım.
Böyle boş bir defter. Ve kitabımızın kendisi. Bak gerçekten kitaba hayranım. İzlediğim editlerden, kitabın yazarına olan hayranlığımız falan. Şöyle bir tane içinden bir poster ve ayraç çıkıyor yine. Şu ayrıca tekrardan deneyeceğiz. Bu arada kardeşimiz bir video. Nasıl? Şöyle. Mükemmel. Ve şu ayrıntıya dikkat edelim. Kutusunu atmayacağım. Ve Emre Gül'ün Yalancılar ve Yabancılar adlı şeyde yapacağım. Hmm, kitabını da şeyde yapacağım. <laughs> Kitabını da alacağım. Onu çok merak ediyorum. Bunu okuyayım bir. Bayağı güzel. Gazete adlı bunu. Gazete adlı. Gazete gibi. Şöyle. Yapıştır. Odama da uyuyor bu arada bence. Şöyle. Güzel. Hop. Şunu atalım. Hazır mıyız kitaba geçmek için? Şöyle kitabımız. Şöyle baskılarını göstereyim. Çıkartayım. Evet. Şöyle. Ay düşme. Şöyle oyuncak mezarlığı. Aynen, oyuncak mezarlığı yazıyor. Müzesi olmaz. Mezarlığı. Şöyle. Doğru değil mi? Birinci kitabımız. Arkası düz, bomboş ama çok güzel. E, siyah bir tahta gibi. Ama diğer kitapta Yalancılar ve Yabancılar serisinin ikinci kitabında o da siyahtı. O da böyle tebeşirliydi. O da e, şeyde tahtamsı bir görünümü vardı. Şöyle iç kapağına bayıldım. Çok güzel dokusu falan. Ay göstereyim. Düşme. Şöyle. Ve hemen şöyle bir sayfasını açayım. Girişini hemen açayım. Şöyle ortadan bir sayfa açtım. Hemen bugün başlayacağım. Gece okuyacağım. Şöyle. Of. Çok güzel değil mi? Bu arada arkadaşlar söyleyeyim. Kitap yetişkin okurlar içindir fakat okuyacağım. Çünkü neden olmasın? Hepimiz insanız, okuyabiliriz. Şöyle bir yer. Bugüne kadar tüm cinayet hikayelerinin kurbanın ağzından anlatıldı. Bu kez hikayeyi katilden dinlemeye ne dersin? Ben evet derim. Sizler? Bu arada yazarımız. Bu kadar tatlı bir adam. Nasıl böyle hikayeler yazabilir? Aman Allah'ım. Neyse. İkinci kitabı da göstereyim. Ayrı ayrı video yapmayalım. Bunun için. Evet. Hop. Kitabı karalamayı düşünmüyorum.
<coughs> Yani fosforlama. Zaten kitaptaki fosforlamayı dan nefret ederim. Ay. Bunu koyayım hemen. Şöyle kenara koyayım. Ve ikinci kitabımıza geçelim. Ve Oyuncak Mezarlığı. Bu kitaba ben daha çok merak uyandım. Çünkü kapak tasarımı daha bir wow. Bakar mısınız? Çok güzel. Ve Rebel kasabası. Kasabamıza geçen şeyler. Düşme. Ve şurada siyah siyah şeyler var. Görüyor musunuz? Böyle parlak ve koşan bir adam. Aman tanrım, çok güzel. Hemen açalım. Evet. Bu da yetişkin okurlar içindir. Allah Allah. Şaka mı? Hop. Çıkardım da hiçbir şey yok. Dur, kitap nerede? Kitap. Kitap. Aynen kitap. Şöyle bir defterimiz yine. Burada şifreler var. Mesela bir şey bulalım mı? Bulup geliyorum. Arkadaşlar yok. Hiçbir şey yok. Bulamadım. Ya ben körüm. Körüm zaten de. Bunu çözemedim. Neyse. Oyuncak mezarlığı yazan bir şeyimiz. Arkadaki alıntı. Okuyayım bunu. Kayboldum gözlerde. Kendi cenazemi kaldırırken. Geçmişe bir kurşun attım. Yaralanacak kalbim benimki olacağını bilerek. Anılarımızın yasını tutacağım. Her bir günün gözyaşıyla onsuz yarınlarımı ifşa, ifşa ne alaka inşa etmem gerek. Emre Gül. Etkisindeyim kitabın. O kadar büyüleyici ve güzel ki. Hazır mıyız? O kadar güzel ki. Delireceğim. Şöyle. Aynı boya. Aynı şey. Touch I D'miz aynı. Şeye iPhone'um artık Touch I D'mi okutarak giriş yaparım. Bunu okutarak giriş yaparım. Neyse, kitap elimde. Şöyle. Kitaba, bu kitaba daha çok hayran oldum. Kırmızı zaten göz alır. Ve kitap tasarımı çok güzel yani. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Çok güzel. Çok güzel. Diyor ki bazı sırlar sizi ölüme götürür. Bazı suç ortağı yapar. Ee, bir katilin. Bak katil sürekli üstü çizilik. Burada da çizilikti. O dikkatimi çekti. Katilin üzeri çizilik. Katil. Üzeri çizilik. Katil üzeri çizilik. Neden acaba? Neden? Soruyorum size neden? Ben bilmiyorum. Bir katilin sırrına şahit olmak ise herkesin yol açar. Yani bir katilin suçuna ortak olduğunuzda bazıları sizi ölüme götürür. Bazıları suç ortağı yapar. Yani katilin suç ortağı oluyorsunuz. Şöyle çıkartayım. Ya da şunları göstereyim önce. Buna daha çok bayıldım ben. Çünkü dokusu daha güzel. Bakar mısınız? Bunun dokusu biraz da şey gibiydi. Karton gibiydi. Evet. Ve kapalı. Bunları açmakta bir tek ben mi zorlanıyorum ya da yerini bulmakta?
Neyse. Wow. Ya yırtılacak bir şey gibi duruyor. Wow. Çok güzel. Bayağı bayıldım. Resimler falan olayı gerçekten ciddi yapıyor. Şöyle koydum. Hop. Attım. Bunu bir ait ait çıkartamadım. Canımız hazırımız. Burada bir poz veriyor ve oyuncakmüzesi. Birinci kitabımız. Ve bakar mısınız? Paul ölüyor sanırım. Paul öldü. Neyse, niye üzülüyorsam daha okumadım. Sadece bildiğim bir şey var. Noah kişisi var. Sanırım bu katilimizin sevgilisi oluyor. Öyle. Küçük şeyler. Ve şöyle bir şey. Bundan bir şey bulmaya çalışabilir miyim? Ay, bulayım bir tane. Bir dakika. Aa, aa bak burada buldum. Katil. Buldum. Şurada bir dakika. Nerede kalp? Ay. Hah, şurada. K'den başlayarak okudunuz mu olur? Katil buldum. Başka? Edin var. Edin. Edin buldum. Şurada Edin var. Umarım görüyorsunuzdur. Umarım gösterebiliyorumdur. Hemen var. Ee, hemen yardım edin lütfen. Olabilir mi? Lütfen ne alaka? Neyse. Neyse bırakalım bunu. Şu of. Katilimiz ve mezarlar. Ve arkası yine boş. Hop. Wow. O kadar güzel ki. Bayıldım. İç ve dış kapaklarına bakalım mı? Şöyle. Yani bayıldım. Muazzam. Hoppa. Bu ne? Ay spoiler yerim ben. Ay ben niye bunları baktıysam görmedim hiçbir şey. Görmedim. O kadar güzel ki. Arkadaşlar görmedim. Devam ediyorum hayatım. Bunu göstermeyi unuttum. Bunu da şurada göstereyim. Öyle göstersem daha mükemmel olacak bir şey gibi bir vibe aldım. Vibe. Wow. What?
Wow. O kadar güzel ki. Ay düşme. Ben kitaplara bayıldım arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Zaten yazarımız çok güzel kurgu yapıyor. Keşke film olsa bu da. Bayağı tutulur yalnız. Karantina kadar tutulabilir. Çünkü yani bir katil ve insanları öldürüyor. Ve bir kasabada. Ve eskiden bu kasaba çok mutluymuş. Ya bu arada bir şey de söyleyeceğim. Bir duyum aldım. Kötü bir şey değil. Yani olabilecek şeyler. Şöyle koydum. Hı. Olabilecek şeyleri anlatıyorum. Buradaki yazan şeyler var ya, kasabamıza aitmiş. Ve kasabamızın gazetesiymiş. Gazete yazıyorsa zaten gel, bu bilgiler gerçekmiş. Yani kitapla alakalıymış. Hı. Şimdi ne anlatıyorsam herkes biliyordur. Değil mi? Hayret arkadaşlar, kardeşim gelmedi. What is that? Şöyle, ben kitapların ikisine de bayıldım. Kitaplar mükemmel kitaplar. Hemen okuyup bitireceğim ve size anlatacağım. <coughs> Ay. <coughs> Bir saniye arkadaşlar. Ölüyordum. Tıkandım. Ve kitaplık yapma yolundayım. Şu an kitaplığıma üç tane kitaplı kitabım kitap kitabım var. Konuşmayı da unutuyorum. Ee, şu, ee. Sakarlık. Şöyle büyülü bir kuş var. Büyülü bir kuş. Büyülü kuşta bir kitabım var. Bir ayrıca. Bunu buldum bir tane klasik olarak. Benim kitabımmış. Benim kitabımmış. Ben normal kitap okumaktan nefret eden bir insanım. Sanki karantina okuyana kadar. Karantina... <gasps> Ay, karantinayı nereden buldum diyeceksiniz. Arkadaşım önerdi. Zaten arkadaşlar arasında yayılıyor. Kitabımız elimizde. Yani o kadar güzel bir kitap ki. Yani en sevdiğim kitap bu. Okuduğum en güzel Wattpad kitabı diyebiliriz. Ve daha sonrasında bir şey yapacağım. Ee, arkadaşıma ödünç de kitap alıyorum. Yan komşumuz zaten. Ee, şey yapacağım. Beyaz Zeka okuyacağım. Ve Yıldızların Laneti okudum. Sena Nur Işık. Yine Indigo yayınlarından da. O kitabın sonu kötü bitti. En azından birinci kitabın sonu kötü bitti. Yani Victoria'nın babası katil. Yani hain çıktı. Çok yüzsüz bir insan. <laughs> Nerede buraya geldi konu ama neyse. Onu okudum. Ee, şey yaz tatilinden. Sonrasında Mafyanın Kızı Alev diye bir kitap buldum. Onu okudum.
Koymayayım artık değil mi? Gelin birlikte süsleyelim bunları. Süsleyelim. Gidelim bakalım. Fenerbahçe formam nasıl bu arada? Şöyle telefonumu şuraya koydum. Şu hemen kitapları getirip geliyorum. Geleyim. Hop hop. Evet, hangisi hangisinin de? Bu bunun da. Bu bunun. Ha, aynen tamam. Şuradaki bütün ıvır zıvırları atacağım. Mesela şöyle şunları. Alakasız şeyler zaten. Böyle tatlış olsun diye koydum. Boş kalmasın diye koymuştum ama şu an boş kalacak gibi gözükmüyor. Hatta dop dolu olacak. Şöyle yapayım mı? Dur. Birinci kitabını okuyacağım ya daha ben. O yüzden birinci kitabı şöyle kalsın. Wow. Wow. Evet dur. Şöyle, ay çok güzel bir vibe alıyorum şu an. Bir tane şu ışık olmazsa olmaz. Çekil bakayım. Ay. Ne oldu? Hop. Işık olmazsa olmaz. Işık severiz. Işığımız kalsın. Zaten katil bir şey. Ay bunu koymazsak olmaz ki. Bunu koymazsak asla olmaz. Birazcık şunu ileri çekeriz. Yine ki ben karantina koyacağım. Arkadaşım kim? Ne orada? Hop. Evet. Bu benimkisi değil mi? Yanlış olmasın bir dakika. Benim ipim. Romeo ve Juliet kısmında olması lazım. Tamam, bu benim kitabım. Yanlış olmasın, okumuş kitap vermeyelim. Bir dakika, buradan da anlayabiliriz. Ve benim kitabım olduğunu. Ay. Benim kitabım olduğunu nereden anlıyoruz? Kıvrımlarından. Kitapların kıvrılmasından nefret eden bir insanım. Ve Bul Beni alacağım. Normal imzasını alacaktım fakat stok kalmadı. Stok yetişmiyor. O kadar güzel bir kitap ki. Şu. Ay böyle koysak. Ay mükemmel oldu. İşte bu. Aradığım şey. Tempo. Tempo. Aradığım şey bu. Ay mükemmel oldu, bayıldım. İnşallah kardeşim buraları ellemez. Ellerse kötü olur. Ay güzel oldu. Bayıldım. Allah Allah. Yapıyoruz biz bu işi. Yalnız biz bunları nereye koyacağız? Bir de o sorun var. Şunları alalım bence. Oyuncak kitapları alalım. Kitaplar hiçbir şeyimize yaramayacak. Daha doğrusu benim işe yaramayacak çünkü kullanmayacağım. Aslında da kullanmam. Çünkü çok güzeller. Belki kendi kitabımı yazarken kullanabilirim. Eve giden imha, ilham. İmha ne ya? İmha diyesim geliyor.
Belki imhalı. Bombaları imha ederiz. Evet, güzel bir şey kitap bulabilirim. Bu arada Wattpad'de kitabım var. Seneray diye. Kitabım ben gerçek bir hayat hikayesi olduğu için sevmeyenler olabilir. Ama ben o kişilerin hikayesine bayılıyorum. O yüzden onu koydum. O kişilerin hikayesi gerçekten çok sevdiğim insanların hikayesi. Ve şu anda hala olan bir şey. Yani hala da devam ediyor o şekilde hikayeleri. Şunları nasıl koyacağım bir dakika. Yanlış mı oldu? Ay güzel oldu kız. Mezarlık gibi durdu yalnız. Bir dakika. Huu, mezarlık gibi durdu. Şöyle hop. Hop. Yani karantinanın ortama giriş şekli şaka mı ya? Karantina. Karantina orada kalsın. Karantina olmaz olmaz çünkü. Karantina hayat düşünemiyorum ben artık. Böyle yaptık. Karantinayı da şöyle koyduk. Işığı da şöyle aralarına koyduk. Bunu da böyle buralarına koydum. Ve bunu da buraya koydum. Çok dolu oldu. Evet. Bunları çekelim o yüzden kaldıralım. Gerek yok ya nasıl olsa. Şunu şöyle koysak. Bilemedim. Şöyle size göstereyim. Bu şekilde mezarlık gibi durmadı yalnız şunların ikisi. Mezarlık. Allah belamı veriyor. Şöyle. Tam bir mezarlık gibi. Ay şunu şurası şöyle gözüksün. Bayağı beğendim. Çok güzel oldu. Böyle köşem artık bu şekilde. Bu ay ben böyleyim. Diğer aydan yalancılar ve yab- yalancılar ve yabancıları koyarım. Ee, aslında bunu, bunu iki günde falan bitiririm ben ya. Kısa bir şeydir diye düşünüyorum. Az sayfalıdır. Ama birazcık böyle yavaş yavaş okursam sindire sindire okurum ve daha güzel olur diye düşünüyorum. Kaç sayfaymış? Kitabımız. Hop. İnşallah spoiler yemem. Allah bela. Niye bu kelime ağzıma takıldı? Neden acaba? Sürekli. Evet. Şöyle. dört yüz yetmiş dokuz beş yüz sayfa. Karantina dört yüz yetmiş altı sayfayken üç günde bitirdim. Ama o zaman ilk kitabımdı çünkü Karantina. Bu yüzden ben iki günde bitiririm diye diyorum, düşünüyorum. Ya da bir. Vakit ayırırsam bir olabilir. Bilmiyorum. Çok ararsın. Bu oyuncak mezarlığımız. Ay. Ben çok korkuyorum. Çok spoiler yiyeceğim diye düşünüyorum. Ölen kişilerin listesine bakmayacağım. İnşallah çıkmaz. Bir dakika var sanırım. Ha, dört yüz yirmi sekiz. Ay bu kitap da az. Hemen biter.
Tamam, bu şekilde. Beğendim. Artık benim tarzım bu ay bu. Diğer, bir, diğer ay konuşmam bozuldu. Diğer ay şey veririm. Yalancılar ve yabancılar dizerim buraya. Ya ben çevrimiçi diye bir kitap buldum. O kadar tatlı ki. Bir şeyde okudum. Kitap indir oku falan. Ha, oradan okudum. Kitap çok sevimli ve çok, ikisi çok güzel atışıyorlar. İki karakterimiz. Çok sevdim o yüzden. Bir de şöyle bir şey anlatmak istiyorum size. Videomuz bayağı uzun oldu ama yapacak bir şey yok. Bir kitabımız var. Emily kitabımızın ismi. Şöyle çok güzel bir kitap. Yine e, Ephesus'tan. Şöyle. Bunu Migros'tan yüz yirmi T L'ye almıştım ama ya yakın zamanda. Yakın bir zamanda almıştım. Sanırım on beş tatilde aldım. on beş tatilde almıştım. Ya yakın bir zaman işte. Anladınız. Şöyle kitabın içini göstereyim. Bir ayraç. Şöyle. İçine bakmayın. <laughs> Ee, içine bakmayın derken şurasına. Size ne vibe veriyor? Şimdi ben bunu size okuyorum. Öğretmen beni yanıma çağırdı. Kitabı kapattım. Okumasını istemem arkadaşlarım. Ee, arkadaşlar Allah kabul etsin. Ne? Kur'an-ı Kerim okumuyor musun? Ben şok. Kitap diye zor oldular. Ha, kitap arkadaşlar. En sevdiğim bölüm bu arada Kan Sudan Yoğundur bölümü. Baya güzel bölüm. E, bu arada yazarımız ölmüş. Üzüldüm. Çok. Ben neye dikkat etmeden almışım? Ben ikinci kitabı almışım arkadaşlar. Çok üzüldüm ya. Şimdi bir de birinci kitabı almadım arkadaşlar. Çünkü birinci kitabı alırsam ikinci kitabı tekrardan okumak zorunda kalacağım ve asla okumak istemiyorum kitabı. Çünkü üzüldüm kıza. Bayağı üzüldüm. O teyzesi Emily. Pardon, Emily ne alaka? Elizabeth teyzesi yüzünden. <coughs> Okumayı da düşünmüyorum. O yüzden almayacağım. Alırsam da böyle süs diye kalır. Asla elim oraya gitmez. Böyle yoklukta kalırsam kitap yoksuz, yoksuz, yoksulluğu çekersem o zaman okurum. Ama kitap bayağı güzel. Kız özellikle bayağı güzel. Neyse ben bu kitaplardan devam ki. Devam ki. Let's go baby. Ne alaka? Şunları da içlerine koyalım bence. Çünkü kardeşimiz falan yırtabilir. Zaten ipleri var kitaplarımın.
Şöyle koydum. Siz kitap okumak hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Çok merak ettim. Kitap okumayı seviyor musunuz ya da? Çok merak ettim mesela. Çok merak ettiğim şeyler var benim. Mesela bu hayatta. Mesela ben nasıl öleceğim? Onu çok merak ediyorum. Gassal ve bu kitaplar benim psikolojimi bozdu. Gassal gerçekten bozdu benim psikolojimi. Ama izlemeseydim. Keşke ama, ama iyi, iyi ki de izlemişim çünkü çok güzel bir filmdi. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir şey. Teşekkür ederim nerede? Her güzel bir şey içinde kötü bir şey çıkacak ya Allah'ım. Bakar mısınız? Öldü, geberdi, bitti, çürüdü. Nerede? Ucu yok ki. Allah'ın cezası. Ucu yok ki kız. Nasıl bulacağız biz bunu? Bulayım bir iki dakika. En alta nasıl gitmeyi becerdi? Şaka mısınız? Bir dakika, bunun ön yüzü bu taraf mı bu taraf mı? Bilemedim. Şöyle direkt yapıştır gitsin. Çok da kullanacağım sanki. Hı, Allah. Başardık. Usta da oluruz be. Bunu da yaptık. Aa, tütsümü kırdım. Olur böyle şeyler. Hadi gidelim, buraya gidelim. Kitaplara bakalım. Bayağı uzun bir video oldu. Vlog gibi bir şey. Vlogdan daha uzun. Bunları buraya yerleştirdim ve kitaplık bölümüne bakar mısınız? Hep kötü kitaplar var ve daha alacağım. Daha bunlar hiçbir şey. Şunu şöyle tutayım. Şu imzalı bir tane kitabım var. Hop geldim. Böyle Hatice Kübra Tongar mıydı? Ayşe Erdoğan'mış. Ne alaka? Şöyle. Teşekkür ederim. Ve Kral Şakir kitaplarım var benim. Ee, Ölüm ve Ötesi kitaplarım falan var. Büyülü Kuş var falan filan. Ben kitap okumaktan nefret eden bir insanım. İşte o yüzden çok fazla kitabım yok benim. Yoktu. Olacak. Bunlar daha neler canım. Bunları annemin odasına götüreyim en iyisi. Çünkü yok. Koyacak bir yerim yok. Alan yetersizliği. Sıkıntı. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bye.